İyi akşamlar sevgili sporcu kardeşlerim. Yine bir bandaj videosu çekeceğiz. Özellikle müsabık sporcu kardeşlerimize tavsiyemiz 5 metrelik bandajları kullanmanız. Eli eklem yerlerini çok iyi sarmanız lazım. Sakatlığı en az seviyeye indirmek için. Elimizde 5 metre bandaj var. Öncelikle baş parmaktan başlıyoruz. Daha sonra bileğimize çeviriyoruz bir tür. Daha sonra buradan işaret parmağımıza geliyoruz. İşaret parmağımızdan tekrar bileğimize doğru. Buradan orta parmaktan tekrar bileğimize ve bu işlemi diğer parmaklarımıza da devam ettiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra serçe parmağımıza geliyoruz. Serçe parmağımızdan avuç içine doğru geleceğiz. Elimizin tarak bölgesine. Buradan tekrar bir tur daha saracağız. Tekrar bir tur daha. Bir tur daha sarıp buradan bileğimize geleceğiz. Bilekten daha sakatlıkların çok yaşandığı iş, baş parmağımız. Burayı da saracağız. Bir tur. Bir tur daha saracağız buradan. Evet, bandajın ondan sonra geri kalan kısmını bileğimize doğru saracağız. Bileğimize sardıktan sonra avuç içimiz boş olacak kardeşlerim. Bu şekilde yumruğunuzu rahat sıkacaksınız. Net bir şekilde vuruşlarınızı rahat yapacaksınız. Tarak kısmını çok iyi sarmanız lazım vuruşun. Genelde yaptığınız bölgeler. Buraları iyi sarmanız lazım. Hepinize başarılar diliyorum.